Merhaba sevgili dostlar, videoya geçmeden önce sizlere ufak bir duyuru yapmak istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu anda kanalımızda 2500 VP çekilişimiz halen daha devam ediyor. Katılmak için kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek ve son videonun yorumlar kısmına çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli olacaktır. Arkadaşlar kesinlikle abi bana çıkmaz, ben gene katılayım şansımı deneyeyim, İşte bana bu zamana kadar bir şey çıkmadı demeyin. Şans sizden yana olsun. Hepiniz davetlisiniz, seviliyorsunuz. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Swecy, hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz, aleminiz yerindedir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yağmacı operatör vs iyon operatörün karşılaştırmasını yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ki elimden geldiğince tüm operatör skinleri olsun, phantom skinleri olsun, aklınıza gelebilecek tüm skinlerin karşılaştırmalarını yapıyorum. Sizlerden ufacık bir isteğim olacak arkadaşlar. Eğer ki karşılaştırmamı istediğiniz herhangi bir skin varsa aklınızda lütfen yorumlar kısmında belirtmeyin. Abi mesela örnek vereyim. Abi ben Deli Pop Balta ile Asil Balta karşılaştırması istiyorum veyahut da vesaire vesaire şu Phantom'la şu Vandal'ın karşılaştırmasını istiyorum gibisinden yazarsanız çok mutlu olurum. Sizin yorumlarınıza her zaman daha öncelik veriyorum. Bilginiz olsun. Sizler canımsınız, seviliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada şu anda kanalımızda hali hazırda devam eden bir 2500 VP çekilişi var. Arkadaşlar çekilişe katılmak için kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek ve son videonun altına çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli olacaktır. Bilginiz olsun. Evet, şimdi tekrardan şöyle elimizde yağmacı operatörümüzü bir alalım. Arkadaşlar öncelikle yağmacı operatörü çok seven kişi var. Ben de seviyorum. Ejder Vandal'dan sonra, ondan sonra Deli Pop operatör... Pardon, özür dilerim, karıştırdım. Hatlar karıştı bir anda. Diğer videoya gittim geldim, özür dilerim, kusura bakmayın. Arkadaşlar Ejder operatörden sonra, Deli Pop operatörden sonra en çok sevmiş olduğum operatör yağmacı operatör diyebilirim. Şimdi şöyle botlarımızı bir çağıralım. Şöyle elimize bir alalım yağmacı operatörümüzü. Öncelikle arkadaşlar cidden böyle sademsi bir tasarımım var. Bunu hatırlarsanız İyon operatörde de söylemiştim. Çok böyle sademsi bir tasarımı var. Dikkat dağıtmıyor fazla. Ondan sonra arkadaşlar başka diyebileceğim. Bu arada arkadaşlar şu an pek fazla da geliştiremedim bunu. Ama gelişmiş halinin efektlerini bu videonun son kısmı değil, ölüm kalım savaşına geçerken tam o ortaya koyacağım, bilginiz olsun arkadaşlar. Yani poligondan sonrası efektlerini gösterecek yağmacı operatörün. Şu anda pek fazla geliştiremedim çünkü arkadaşlar hesapta Radiant olmadığı için maalesef geliştiremiyorum. Battle Base'ten Radiant dileniyoruz, biz de yapacak bir şey yok. Onun haricinde arkadaşlar biliyorsunuz yağmacı operatörün mermi değiştirmesi normal Vandal skinlerinde de öyle. Tüm skinlerinde öyle aslında. Çok hoş bir böyle mermi değiştirme efekti var. Ondan sonra arkadaşlar böyle sıktığınız zaman o çıkan buharı görüyorsunuz değil mi? Ateş ettikten sonra çıkan dumanı görüyorsunuz. Onun güzelliği olsun. Sonrasında şöyle bir sağına soluna bakalım.
Yani ciddi anlamda bayağı güzel. Bu arada arkadaşlar benim yağmacı operatörde en çok sevmiş olduğum renk beyaz rengi. Beni bayağı bir etkiliyor. Çok da hoşuma gidiyor. Alınır mı alınmaz mı konusuna gelecek olursak arkadaşlar bence yağmacı operatör alınabilir. Yağmacı operatörü yanlış hatırlamıyorsam 1775 Valorant puanıydı galiba. Ondan sonra iyon operatör de 1775'ti. Yerçekimsel uranyum Nora ateşleyici operatör de 1775'ti. Ejder operatör birazcık pahalı olabilir. Deli Pop da birazcık pahalı olabilir. Tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmayı unutmayın mutlaka. Hani bana çıkmaz demeyin. Şans meselesi. En azından sizden birine çıkarsa arkadaşlar, hani ihtiyacı olan bir kardeşime çıkarsa kendine operatör alabilir veyahut da Ejder Vandal skin alabilir veyahut da yağmacı Vandal alabilir veyahut da herhangi bir Phantom skin alabilir. Bu tamamen sizin güzelliğinize kalmış, gönlünüzün güzelliğine kalmış. Onun haricinde yağmacı operatör hakkında diyeceğim başka bir şey yok. Alınır mı alınmaz konusunu konuştuk. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki operatör pek fazla tercih edilmiyor. Jett main'iyseniz, operatörü de biraz kullanabiliyorsanız, güzel bir aim'iniz varsa ciddi anlamda arkadaşlar çok kolay winler alabilirsiniz. Yani bir gün boyunca win rate bile koyabilirsiniz. 10-15 tane win bile alabilirsiniz. Operatör ciddi anlamda takıma çok faydası var arkadaşlar. Hani biliyorsunuz direkt body'ye tek atıyor. Hemen şurada da göstereyim zaten. Direkt 150. Adam direkt ölüyor. Ayağını vurduğumuz zaman kaç damage yiyor acaba? 120 yiyor. 120, ondan sonra bir saniye şunu deneyeceğim. Aynen direkt ölüyor zaten. Arkadaşlar sizlerin de başını pek fazla ağrıtmak istemiyorum. Şimdi şöyle güzelce bir ölüm kalım savaşımıza geçelim. Ondan sonra ise iyon operatörümüzü tanıtabiliriz. Hepiniz cansınız, seviliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın.
Savaş. Bu senin için kardeşim. Ah be tatlım.
Geber.
Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalımızda bir sürü karşılaştırma videosu var. Gerek Phantom'lar olsun, gerek Vandal olsun, gerek Frenzy'ler olsun. Elimden geldiğince arkadaşlar sizlerin isteği üzerine bütün silah skinlerinin karşılaştırmasını yapıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Eğer sizler de çekmemi istediğiniz bir karşılaştırma varsa mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü sizlerin yorumlarını her zaman önemsiyorum. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle aşağı bir inelim arkadaşlar. Buradan da Abdülkadir kardeşime çok teşekkürler, hesabını bana güvenerek verdiği için. Biliyorsunuz arkadaşlar İyon operatör vs diğer operatörleri çok isteyen abilerim, kardeşlerim oluyordu. Fakat ben de olmadığı için sağ olsun Abdülkadir kardeşim de videomuzu görmüş. Discord'dan bana ulaştı. Hesabını verdi. Tekrardan ona bolca selam olsun. Eyvallah kardeşim, çok teşekkürler, canımsın. Arkadaşlar uzun zamandır Deli Pop bıçak vs yağmacı bıçağı istiyorsunuz. Farkındayım bunun. Fakat bende yağmacı bıçak var. Deli Pop bıçak olmadığı için çekemiyorum. Bilginiz olsun ama en yakın zamanda o da gelecektir. Aklınıza bulunsun. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle iyon operatörümüzü elimize bir aldık. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, şunu kapatayım bir saniye. Şöyle kapalı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar diğer operatörleri karşılaştırmıştım. Gerek yağmacı olsun, gerek ejder olsun, gerek ondan sonra Deli Pop olsun. Tüm operatörleri karşılaştırdım. Geriye galiba bir tane şey kaldı. Yer çekimsel uranyum noro ateşleyici operatör kaldı. Onu da bulabilirsek çok güzel olacak. Yani komple arkadaşlar operatör serisini tamamlamış olacağız. Komple çekmiş olacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi nereden baksanız şu anda Phantom'ların tüm serilerini bitirdik. Hani tüm Phantom skinleriyle diğer Phantom skinlerinin karşılaşmasını yaptık. Arkadaşlar bu arada şu anda kanalımızda 2500 Valorant puan çekilişi var. Katılmadıysanız bu videoyu beğenerek ve bu videonun arkadaşlar yorumlar kısmına çekilişe katılıyorum yazarak ve kanalımıza abone olarak 2500 Valorant puan çekilişimize katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. 2500 VP çekilişimiz var. Bilginiz olsun. Evet, şimdi çok konuştum, farkındayım. Kusuruma bakmayın, özür dilerim sizden. Evet, şimdi şöyle gidelim şuraya poligonumuza. İyon operatörümüzü deneyelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle çok sade bir tasarımım var böyle. Bunu aynı şeyi Phantom'larda da söylemiştim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki İyon Phantom'da da söylemiştim. Demiştim ki hani diğer Phantom'lara kıyasla daha sademsi bir şekli şükülü var demiştim. Aynı şey arkadaşlar İyon operatörde de var mesela. Konuşamadım, kusura bakmayın. Allah'ım ne oldu bana?
Hem sade biraz böyle hem de arkadaşlar şekilli şukullu. Hani mermi değiştirmesi olsun, şu ortada çıkan böyle efektler mefektler olsun, sıktığımız zaman çıkan böyle duman efekti olsun, ateş efekti olsun. Hepsi benim bayağı bir hoşuma gidiyor ciddi anlamda. Hani onun haricinde diyebileceğim başka bir şey. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Çok sademsi böyle bir şekli var. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz Ejder Operatör çok dikkat dağıtabiliyor aslında. Tabii insana göre değişiklik gösterebiliyor. Zevkler ve renkler tartışmaz arkadaşlar. Birazcık sademsi bir yapısı var. Diğer operatörler gibi değil mesela. Deli Pop gibi değil, Ejder gibi değil, Yağmacı gibi değil. Sademsi normal bir operatör aslında. Hani sadece böyle oyuna odaklanmak isteyenler için alınabilir, kullanılabilir diyebilirim. Ya ben de mesela arkadaşlar şu huy var. Hani dikkatimi dağıtacak bir şeyle oynayamıyorum mesela ben. Yani örnek vereyim, şu Uğur'dan bile mesela benim şu an dikkatim dağılıyor. Yani şu Uğur'dan bile düşünün yani o kadar tikli bir insan diyebilirim kendime. Onun haricinde alınır mı alınmaz mı konusuna gelecek olursak arkadaşlar iyon operatör bence alınır. Çünkü niye alınır? Ejder operatörden daha ucuz, Deli Pop'tan daha ucuz. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar 1775 Valorant puanı. İyon ve yerçekimsel uranyum noro ateşleyici operatör. Bir de yağmacı operatör de galiba 1775 Valorant puanı. Arkadaşlar mutlaka çekilişe katılmayı unutmayın, bilginiz olsun. 2500 Valorant puan çekilişimize. Umarım ihtiyacı olan bir kardeşime çıkar. Onun haricinde alınır mı alınmaz mı konuştuk. Özelliklerini konuştuk. Güzelliği bana göre gayet iyi bence. Hani bir operatör skinine o kadar çok para vermek istemiyorsanız arkadaşlar kesinlikle iyon operatör alabilirsiniz. Çünkü bayağı bir hoş. Görüntüsü olsun, yapısı olsun, sadeliği olsun. Hani zaten benim de en çok hoşuma giden bu yapısı arkadaşlar sadeliği bence ya. Hani diğerleri gibi mesela böyle çok dikkat dağıtmıyor. Bayağı bir sade, hoş yapısı var. Evet arkadaşlar, sizlerin de pek fazla boş yapmak istemiyorum. Şimdi hazırsanız şöyle güzel bir ölüm kalım savaşımıza gidelim.
Çıktı.
Temizlendi. Brimstone indi. Gömüldü. Mevta. Uyusun da büyüsün. Boyut gezgini düştü. İş tamam.